Doğada tek başına hayatta kalma rehberi. Doğada kayboldun mu? Panik yapma. Bu video hayatta kalman için ihtiyacın olan temel bilgileri sunuyor. Hazır ol, çünkü hayatını kurtarabilir. Öncelikle derin bir nefes al ve sakinleş. Etrafına bak, nerede olduğunu anlamaya çalış. Yaralanmalarını kontrol et ve varsa ilk yardım yap. Su bulmak hayati önem taşıyor. Yakınlarda bir su kaynağı olup olmadığını araştır. Yağmur suyu toplamak da iyi bir seçenek olabilir. Kendine basit bir barınak inşa et. Bu seni soğuktan, rüzgardan ve yağmurdan koruyacaktır. Yapraklar, dallar ve ağaç kabukları kullanabilirsin. Ateş yakmak hem ısınmanı sağlar hem de yiyecek pişirmeni ve vahşi hayvanları uzak tutmanı sağlar. Kuru otlar ve küçük dallar kullanarak ateş yakmayı dene. Yenilebilir bitkileri tanımak çok önemli. Bilmediğin bitkileri yeme. Böcekler ve solucanlar da hayatta kalmak için birer protein kaynağı olabilir. Doğada hayatta kalmak zorlu bir mücadele ama doğru bilgi ve hazırlıkla üstesinden gelebilirsin. Şimdi sıra sende. Bu videoyu beğen, kaydet ve arkadaşlarınla paylaş. Daha fazla hayatta kalma ipucu için kanalımıza abone olmayı unutma.